Gözetmek için gönderiyor ve öyle düşünüyoruz. Şimdi e, ben nefretle bakmıyorum. Niye bakmıyorum? Çünkü ailem de öyle yetiştirmedi. Bir. İkincisi, almış olduğum eğitim, Kıbrıs sorununu uzun süredir inceliyor olmam e, çerçevesinde baktığımızda e, nefretle bakmıyorum. Ama temkinle hareket ediyorum. Temkinli hareket etmek e, son derece önemlidir. Niye önemlidir? Geçmişe de geleceğe de ikisine aynı anda bakabilmeniz lazım. Geçmişe ders almak için bakarsınız. Eğer bunlar olabilmişse Kıbrıs'ta, eğer bu iki toplum böyle noktaya gelebilmişse, eğer Kıbrıs Türk toplumu bu kadar uzun e, süre böyle zor şartlar içerisinde yaşamak zorunda bırakıldıysa, can ve mal güvenliği e, açısından, e, bence bilebileceği herhangi bir ortaklıkta olabildiğince çok temkinli olmak zorundadır. Benim görevim temkinli olmak için ve Kıbrıs Türklerin haklarıyla ilgili olarak elimden geleni yapmaktır. Temkin vardır ama nefret yoktur. Çünkü biz medeni insanlarız Mustafa Bey. Kıbrıs Türk insanı açık fikirli medenidir. İleriye doğru bakmak durumundayız. Özellikle bu kadar sıkıntı yaşayan bir toplumun genç bireyleri olarak ileriye bakıp umutla e, ileriye bakmamız gerekir ve bu ileriye bakış sadece müzakere sürecine ve sadece bu tangoyla sınırlı olmamalıdır. Bizim hayatımızda geleceğimiz sadece bu müzakerelere bağlı olmamalı ve değildir aslında. Günü gelecek yine konuşacağız bunu. Göreceksiniz ki değildir.
Peki, Sayın Kudret Özersay, çok teşekkür ederim programımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyiciler, uzun bir aradan sonra ilk kez yine canlı yayın Er Meydanı'yla sizlerin karşısındaydık. Bu akşamki konuğum Cumhurbaşkanı temsilcisi Sayın Kudret Özersay'dı. Her zaman olduğu gibi kara kaplı defterimizi açtık, sorularımızı sorduk ve bu programımızı da bitirdik. Önümüzdeki hafta yine sizlerin karşısında olmak ümidiyle hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hoşçakalın efendim.
Sizin için şimdi kısa bir gezintiye çıkıyoruz. Sizin sitedeyiz. Long Beach sahil projesinin hemen yanı başında. Sea Life tatil kompleksinde. Kafe barlarınız, fitness ve kardiyo kulübünüz, kuaförünüz, sağlık hizmetleriniz, saunanız, jacuzzi'niz. Stüdyo bir artı bir, iki artı bir ve üç artı bir mükemmel daireleriniz. Denizin yanı başında muhteşem manzaranız. İnanılmaz eğlence aktiviteleriyle Sea Life Long Beach'te. Denize yürüyerek sadece iki dakikada gideceksiniz. Long Beach cennetin tam ortasında size istediğinizden daha fazlasını veriyor. Çocuklarınız ve sizin için akualı yüzme havuzu, restoranı ve çok daha fazlası Sea Life Long Beach'te. Sea Life huzurlu bir yaşamı vaat ediyor. yirmi yedi bin altı yüz sterlinden başlayan fiyatlarla neden bir eviniz olmasın? Bu görüntülerde sizin de yer almanız için dört yüz kırk dört altmış altmışa ulaşmanız yeterli. Noyanlar Group of Companies.
Deniz Bale Okulu'ndan duyuru. on dokuz Eylül pazartesinden itibaren mesai günlerinde her gün öğleden sonra saat on altı on sekiz arası kayıt yaptırabilirsiniz. İrtibat telefon sıfır üç yüz doksan iki alan kodu ile iki yüz yirmi sekiz seksen iki doksan sekiz. İyi uykular Kıbrıs. Özdilek, Kıbrıs'ın yeni uyku seti.
Bu şamata da ne böyle?
Eğlencenin adı.
K K T C Distribütörü Uysal Kırtasiye. Telefon iki yüz yirmi yedi yirmi üç yetmiş bir.
Lezzetin adı Californian Restoran artık Mağusa'da.
Ev almak ya da satmak, arsa almak ya da satmak, dairenizi kiralamak ya da kiralık daire mi tutmak istiyorsunuz? Biz Emlak Dünyası sizler için satmak istediğiniz emlaklarınıza ekspert rapor hazırlıyoruz. Almak istediğiniz emlakla ilgili size en uygun koşulları sağlıyoruz. İsterseniz bankanızdan, isterseniz şirketimizden sağladığınız uzun vadede mortgage imkanları ile sizi emlak sahibi yapıyoruz. Çocuklarınıza iyi bir gelecek hazırlamanızda yardımcı ve destek oluyoruz. Emlak Dünyası, Kuzey Kıbrıs'ın en büyük emlak şirketi.
bin dokuz yüz seksen ikiden bugüne kaliteden ödün vermeden hizmet vermekte olan Erkayalar Ese Ticaret Limited, Taç ve Brillant markalarının store, perde ve ev tekstil ürünlerinin son moda ürünleri, Ural Medikal'in Visco, boyun ve baş ağrı yastıkları, sırt ağrılarını önlemek için tasarlanmış yataklar ve eviniz için hayal ettiğiniz perde, yatak örtüleri, mobilyalarınız için size özel tasarımlar, en uygun fiyat ve ödeme koşulları, Brillant Store Kıbrıs Genel Bayisi olan Erkayalar Ese Ticaret Limited'te. Erkayalar Ese Ticaret Limited. Dün de vardı, bugün de var.
Telsim Özgür Dünya tarifesinden sesli mesajınız var. Dünyanın yedi değil, on yedi değil, elli yedi değil, yetmiş yedi farklı ülkesine
Hallo.
Hello.
Alo.
Hola.
こんにちは。
Bonjour.
demenin dakikası tek fiyat. Sadece on yedi kuruş. Siz de hemen Telsim Özgür Dünya'ya geçin. Tüm dünyayla dakikası on yedi kuruşa doya doya konuşun.
Metropol, hesaplı alışveriş. Alışverişiniz için aradığınız her şey Metropol Süpermarket'te. Ev gereçleri, oyuncaklar, kendi üretimi olan ekmek çeşitleri, tatlılar, kuru pasta ve börekler, soğuk meze çeşitleri, ev yemekleri, taze sebze ve meyve reyonu, taze et reyonu Metropol Süpermarket'te. Metropol, hesaplı alışveriş.
Yaka Tower'dan Güzelyurt'ta dev proje. Herkes ev sahibi olacak. yüz iki metrekare yüz yirmi beş, yüz yirmi beş metrekare yüz elli ve yüz elli altı metrekare evler yüz yetmiş dokuz bin T L. Artık döviz kuru yok. Tüm fiyatlarımız Türk lirası üzerinde. Peşinatsız on sekiz ayda teslim, yirmi dört ay sıfır faiz. Yaka Tower hep var, sizin için var. Herkes ev sahibi olacak. Yaka Tower.
Değerli Güzelyurt halkı, Yaka Tower yaşam konutlarıyla sizin için buradayız. Satış ofislerimiz hizmetinizdedir. Fiyatlarımız uygundur. Gelin evinizi alın, istediğiniz gibi ödeyin, istediğiniz gibi taksitlendirin. Sizi bekliyoruz Güzelyurt'ta.
Yaka Tower hep var, sizin için var. Herkes ev sahibi olacak. Yaka Tower.
Alışkın olduğunuz eski saç spreylerini atın. Yeni Grace Hair Spray ile tanışın. Yeni Grace Hair Spray saçlarınıza istediğiniz gibi, istediğiniz şekli vermenize yardımcı olur. Mükemmel şekilli saçlarınızda göz alıcı güzellik için yeni Grace Hair Spray. Sezar Resort'le beş yıldızlı bir yaşam alanı, açık kapalı yüzme havuzu, amfiteyatro, tenis kortu, futbol sahası, mini golf, restoran, bar, fitness center, açık kapalı jacuzzi, sauna, beş yüz tonluk kesintisiz bir su olanağı ile yaşamınızı tatil tadında yaşamak ister misiniz? Sezar Resort altı yüz daireden oluşan müthiş olanakları barındıran bir yaşam alanı. Bu muhteşem yaşam alanına sahip olmak için beş bin sterlin peşinatla yirmi altı bin sterlinden başlayan fiyatlarla ödeme şeklini siz belirleyebilirsiniz. Adres Salamis Yolu İskele. İrtibat telefon sıfır beş yüz kırk sekiz sekiz yüz otuz dört yirmi sekiz on iki. Sezar Resort. Tatil tadında bir yaşam.
Sapmaz Möble, yüksek kaliteden ödün vermeden dinamik, şık tasarımları ile minimum maliyetlerde nihai tüketiciye ulaşmayı kendimize misyon edindik.
Özgün ve kaliteli tasarımlarımız ve zengin ürün çeşitliliğimiz ile siz değerli halkımızın hizmetindeyiz. Sizin memnuniyetiniz bizim işimiz. Sapmaz Möble.
Alışkın olduğunuz eski saç spreylerini atın. Yeni Grace Hair Spray ile tanışın. Yeni Grace Hair Spray saçlarınıza istediğiniz gibi, istediğiniz şekli vermenize yardımcı olur. Mükemmel şekilli saçlarınızda göz alıcı güzellik için yeni Grace Hair Spray. Şok, şok, şok. Koçak ve oğulları Grand Koçak döviz artışına meydan okuyor. Tüm mayo çeşitlerinde, tüm çocuk giyimlerinde yüzde elliye varan indirimler, tüm pijama, gecelik ve plaj giysilerinde yüzde otuza varan indirimler, terlik ve ayakkabılarda yüzde yirmiye varan indirimler. Kısacası Koçak ve oğullarında her şey indirimde. Optimum, Card Plus, Smart kredi kartlarına yüz T L ve üzeri alışverişlerde vade farksız on taksit imkanı.
Önder'de yeni sezon ayakkabı modası. İnce, zarif, şık, kullanışlı ve zengin bayan ayakkabı çeşitleri Önder'de. Erkek ve bayan spor ayakkabılar, erkek terlik, sandalet ve ayakkabı çeşitleri ve çocuklarınız için sevimli kahramanların ayakkabıları Önder'de. Önder Alışveriş Merkezleri.
Çuhadıroğlu alüminyum ve giydirme cephe sistemleri, iç cephe, ofis bölmeleri ve cam kapılar, karo ve rulo halılar, P V C linolyum zemin kaplamaları, kayındil, tarket, gal parket, Failproof tarket, asma tavan, mobilya, uzay çatı ve çelik binalar. Mitsubishi K X altı.
Lady Boss, kolyeler, küpeler, yüzükler, tokalar, taçlar, istediğiniz türde, renkte, çeşitte takılar Lady Boss'ta var. Bay ve bayan güneş gözlükleri ve kol saatleri Lady Boss'ta.
Siz sadece gelin ve görün. Lady Boss, Girne'de. Mutluluğun ve huzurun adresi Huzur Ağaç. Aileniz ve sevdiklerinizle hoşça vakit geçirip birbirinden zengin meze çeşitleri, alakart menü ve balık, et, tavuk çeşitleri gibi birbirinden lezzetli menüleri tadabileceğiniz, Cuma, cumartesi geceleri Oryantal Yeliz, Piyanist Hüseyin Demiröz, Ümran Ünlü, Akın Zabit ile canlı müzik eşliğinde unutulmaz dakikalar yaşayabileceğiniz bir ortam. Huzur Ağaç, eşsiz manzarası ile Girne Bellapais'te Manastır karşısı.
Acıktın mı? Böyle bir chicken burger ya da böyle bir menü. İstemez misin? Hamburger, twin burger, grand burger. Çocuk menü ve çocuklar için eğlence alanı. Pizza çeşitleri, salatalar ve çıtır lezzetler, sandviçler ve tatlılar, sıcak ve soğuk içecekler. Hepsi Pizza Burger'da var. dört yüz kırk dört yirmi iki yirmi iki. Hayatın lezzetle dansı.
Özdilek, Türkiye'yi yepyeni nevresim takımlarıyla tanıştırıyor. Türkiye'nin kalite sembolü Özdilek, birbirinden çekici renk ve desenlerde nevresim takımlarıyla yatak odalarınıza yıllardır beklediğiniz konforu getiriyor. Özdilek.
Özdilek, Kıbrıs'ın yeni uyku seti.
Bir, iki, üç, dört. Yani mister Pound'da her şey dört T L. Dünyayı ayaklarınıza getiriyoruz. Her hafta yüzlerce yeni ürün. Sadece dört T L'ye. Fiyatlar küçük, ürünler büyük. mister Pound.
Alışverişte kuzey mi, güney mi?
Deniz Plaza.
Vallahi oraya alışveriş için gitmiyorum.
Güneyden pek alışveriş yapmıyorum. Burayı tercih ettiğim için pek de ilgilenmiyorum.
Bana göre e, buradan yapılması daha doğru.
Düşünmem de o taraftan almayı. Buradan almayı tercih ederim. Ben o taraftan alışveriş yapmayı sevmiyorum. Ülkemde yapmayı tercih ediyorum.
Kitap, kırtasiye, oyuncak burada. Hediyeli alışveriş hep burada. Girne, Mağusa, Lefkoşa. Deniz Plaza, güler yüzlü mağaza. Deniz Plaza nokta com.
Hyundai.
Kuzey Kıbrıs'ın ilk yerli kablosunu üreten Telka, otuz iki yıllık tecrübesiyle şimdi Haspolat'ta yeni tesislerinde.
bir milimetre kareden iki yüz kırk milimetre kareye kadar tüm kablo çeşitlerini dünya standartlarında üretiyoruz.
Yassı, yuvarlak ve bitişik şekillerde yaklaşık yüz elli ürün çeşidini tam otomatik makine parkuru ile halkımızın mal ve can güvenliği için British Standart ve T S E standartlarında üretiyoruz.
Kuzey Kıbrıs'ta yerli üretimin gururu Telka.
T S kalite belgesiyle üretimini müşterileri için bir standarta bağlayan Telka, güvenilir ve yüksek kaliteli ürünler sunmayı firma vizyonu olarak belirlemiştir. Ar-Ge Departmanı,